Stres kemiklerimi kemiriyordu. Geceleri uyuyamıyordum, gündüzleri nefes alamıyordum. Her şey çok ağırdı. Evin işleri, faturalar, kızımın benden uzaklaşan bakışları. O küçük paketler ilk başta sadece bir kaçıştı. Bir anlık nefes aldırıyor, acıyı uyuşturuyordu. Ama etkisi geçtiğinde gerçekler daha da keskin geliyordu. İki günde bir o karanlık sokağa dönüyordum. Sonra bir şeyler ters gitmeye başladı. Çekmecemdeki paketler azalıyordu. Kızımın gözleri, o hep aynı gözlerdi ama artık bana benim gibi bakıyordu. İçimde bir şeyler koptu. Artık geceleri odasında uyanık mı diye kontrol ediyordum. Ona yaklaştıkça kalbim daha hızlı atıyordu. Bazen onu izlerken aniden bana dönüyor, sanki içimi okuyormuş gibi bakıyordu. O bakışlar içime korku tohumları ekiyordu. Sanki benden gizli bir plan yapıyordu. Bir gece mutfaktan gelen seslere uyandım. Sessizce kapının aralığından baktığımda kızımı ilaç dolabımı karıştırırken gördüm. O an nefesim kesildi. Zihnim hızla korkunç düşüncelerle doldu. Belki de beni zehirlemek için bir şey hazırlıyordu. Çıldırıyor muydum? Belki. Ama o an bu düşünceler gerçek gibiydi. Mahalleye bir sonraki gidişimde yine o adamdan paketimi aldım. Tam uzaklaşmak üzereyken büyük bir patlama oldu. Her şey bir anda sustu. Ardından çığlıklar ve koşuşturmalar başladı. Şaşkınlıkla ve korkuyla bir duvarın dibine sığındım. İşte tam o anda karşıda bir silüet gördüm. Kızımdı. Beni görünce panikle dönüp kaçmaya başladı. O an beynimde bir şimşek çaktı. Beni öldürmeye geldi. O günden sonra her hareketinden şüpheleniyordum. Bana su verirken zehir mi karıştırıyordu? Odamda bir şey mi arıyordu? Çevresindeki herkes onun tarafındaydı. Beni bitirmek için fısıldaşıyorlardı. Telefon konuşmalarını dinlemeye başladım. Arkadaşlarıyla gizli planlar yapıyorlar gibi geliyordu. Polisler geldiğinde önce yine bir komplo sandım. Ta ki o paketi çıkartana kadar. Kızımın çantasında. Benim gibi. O an her şey netleşti. Mahallede o gün tüp patlamıştı. Kızım sadece benim yüzümden oradaydı. Yüreğim paramparça oldu. Ona sarıldım, kokusuna sıcaklığına tutundum. Özür dilerim diye hıçkırdım. Çünkü asıl zehri ben bulaştırmıştım. Belki artık temizlemek için çok geçti. Ama bir şans daha vermeliydim. İkimize de.